Siz bunu nasıl yaparsınız? Bütün solmuş, yırtık, hasarlı kilimleri toplamışsınız. Hiç mi açıp bakmadınız Fitnat?
Alplara tezgahta kilim koymayın deyince bakmamışlar. Ne var ne yoksa hepsini almışlar.
Destur var mıdır Saadet Hatun?
Gelesin.
Hayırdır Saadet Hatun? Pek öfkeli görünürsün. Zarar mı ettiniz yoksa?
Ha bu kilimler mi bizi zarara sokacak? Sen Germiyan'ı ne sanırsın?
Aldığınız hasarlı kilimlerin akçalarıdır. Eksiği yoktur.
Ne etmeye çalışırsın sen?
Biz kusurlu mal satmayız Saadet Hatun. Bu kilimleri de ne deyo almak istediğini bilirim.
Ne demek canım? Ticaret etmek de mi hata oldu?
Ticaret. Neyse, gayrı öğrenmişsinizdir. Bu uçlarda benden habersiz tek mal satılmaz.
Fitnat! Al bu akçaları ahaliye dağıt. Benim ancak sadakam olur bunlar. Ben sana bunu ödeteceğim Malhun. Ödeteceğim.